Adım Şerefcan, soyadım Alma. Nano takımının koçuyum. 32 takım vardı. 32 takımdan birinci olarak şampiyon olduk. Rakiplerimiz çok zordu. Heyecanlı, stres, yani sinir, o anki vibe'a göre herkes bağırıyordu, bağırıyordu. Bu yüzden sesim gitti. Maraş'ta düzenlenen ilk turnuva, ilk etkinlik. Bu yüzden çok mutluyuz. Daha çok olmasını istiyoruz.
Organizasyon güzeldi. Hayrettin Güngör Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle şeyler devam ederse gençlerin adına, yani bizim adımıza çok mutlu oluruz yani. Turnuvanın birincisiyiz. Yani diyecek bir şey yok. Çok heyecanlıyız.
İlerleyen dönemlerde bu tarz turnuvalar olursa tekrardan katılmayı da düşünüyoruz. Belediye başkanına teşekkür ederiz.
E-sporla ilgili bir turnuva düzenleyelim dediklerinde bunu hemen yapalım dedim. Çünkü gençlerin ilgisi bu alanda yoğun olduğunu biliyoruz. Bu etkinliği 2 gündür gerçekleştirdik. Bugün de finalini gerçekleştirdik. Gençler gayet heyecanlıydı. Biz de geldik, izledik. E-sporu tanımaya çalıştık. Ben duyduğum memnuniyet ifade ediyorum. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.